Merhabalar herkese. Dünya Takımlar Rapid Şampiyonası bugün başladı ve dünyanın en iyi ustaları bu turnuvada mücadele ediyor. Ülkemizden de iki büyük usta turnuvada yarışmakta. Bir tanesi Ediz Gürel, diğeri de Yağız Kaan Erdoğmuş. Benim sizlerle paylaşmak istediğim oyunda beyaz taşlarda Hindistan'ın altın jenerasyonundan bir büyük usta Nihal Sarin var. Siyah taşlarda ise on beş yaşındaki büyük ustamız Türkiye'nin yeni bir numarası Ediz Gürel oynuyor. Zaman temposu on beş dakika artı on saniye. Bakalım neler yaşanmış. At F üç ile başlıyor Nihal Sarin. D beş, G üç, G yedi, fil G iki ve fil G yedi. İki tane fianchetto fili geliştirildi. D dört sürüşünden sonra da at F altı ile tamamen simetrik bir açılış izliyoruz. Nihal Sarin kısa rok attı, Ediz kısa rok attı. C üçten sonra ise Ediz filini F beş karesine geliştirerek şu anda simetriyi bozmuş durumda. At B D iki, at B D yedi ve vezir B üç ile Nihal Sarin B yediye doğru bir saldırı gerçekleştirdi. Vezir C sekizde savunuldu. At H dört, şimdi de file doğru saldırısı var Nihal Sarin'in. File E altıya çekiyor Ediz ve F dört hamlesi geliyor. Nihal Sarin burada sürekli isteklerle gelmeye başladı ve F beş hamlesini sürmek istiyor ama o sürüşe izin yok. At B altı oynuyor burada Ediz. Hem vezirin B yediye doğru bakışını artık e, atla da savunmuş durumda. Hem de vezir ve filin bataryası artık F beşe doğru baktığı için, yani vezir de F beşi savunduğu için F beş piyonu sürülemez. A dört oynuyor burada Nihal Sarin. A beş oynayarak atı kovalamak istiyor ve dolaylı yoldan da tabii ki F beş planını gerçekleştirmek isteyecek ama A beş sürüşüne izin yok Ediz tarafından. Kale E birden sonra at E dörde yerleşti ve şimdi sanki piyon kaybetmişiz gibi görünse de aslında beyazlar at çarpı E dört alamıyor. Çünkü D çarpı E dörtten sonra vezir istekte ve vezir C iki veya D bir karesine kaçtıktan sonra da özellikle beyazlar F beş hamlesiyle E dördü desteklerse hem alan olarak hem de konum olarak büyük bir avantajın sahibi olacak. H dörtteki atın zaten e, duruşuna baktığınızda neden siyahların üstün olduğunu da anlayabiliyorsunuz diyelim ve bu yüzden tabii ki Nihal Sarin E dördü almayacak. At H F üç dönmüş. At D yedi ve at E beşten sonra da at F altı ile atlar istenen konumlara yerleştirildi. At çarpı E dört, at çarpı E dört ve fil E üçe gelişiyor şimdi Nihal Sarin ve C beş hamlesi geldi. Ee, Ediz'den burada D dörde doğru bakan önemli bir tercih geliyor. C beşten sonra D çarpı C beş alınmış. At çarpı C beş ver veziri. Vezir A üç karesine giderek ver C beşteki atı deyince de B altı ile at sağlamlaştırılıyor. At D üç tekrar ata doğru bir bakış var ve atlar sonunda kırışılmış durumda. At çarpı D üç, E çarpı D üçten sonra şimdi B altı piyonu istekte ve vezir C yedi ile beraber Ediz orayı savundu. Fil F ikiye döndükten sonra da kale B sekiz hamlesi oynanıyor. Vezir B üç, D beşe doğru bir saldırı var. Kale F D sekiz ile beraber burası da savunuldu. Aslında bilgisayara göre bir üstünlükten bahsetmek mümkün değilmiş ama sanki beyaz taşlar biraz daha hücum ediyor, siyah taşlar biraz daha savunuyor gibi zaten birçok açılış teorisinin de temelinde bu var diyebilirim. Burada e, Nihal Sarin'in D dört oynadığını görüyoruz. Fil F altı hamlesinden sonra da işte oyunun en kritik anlarından bir tanesi. Nihal Sarin burada Çok hafif bir üstünlük veren en doğru hamlesini oynuyor ama bilgisayara göre doğru bu hamle. Kale çarpı E altı. Kale çarpı E altı tahtada o beyaz fili söken bir hamle ve tabii ki piyon yapısını da birazcık siyahların bozuyor. F çarpı E altıyı almış burada Ediz. Kale E bir ile beraber hemen E altıya saldırı var. E altıya saldırı demek dolaylı yoldan D beşin de tabii ki sıkıntıya düşmesi demek ve beyaz karelerde çok fazla işler yapabileceğini düşünüyor Nihal Sarin. Yani diyor ki o kalite eksikliğini ben beyaz karelerden yapacağım hücumla karşılayabilirim ve e, iyi konumlar elde edebilirim diyor. Fakat Ediz'in hamlesi vezir C dört. Ediz de diyor ki sen kalite geridesin. Ben hemen vezirleri değişmek istiyorum. Ne yapacaksın? E altıyı almak istersen sonrasında alabilirsin vezir değiştikten sonra diyor. İşte burada Nihal Sarin'in konumunu devam ettirmesi için yapması gereken hamle vezir çarpı C dörtte vezir değişimiymiş. D çarpı C dörtten sonra da yine bir tane hamlesi var. O da fil C altı. Fil C altı ile beraber evet E altıyı almıyoruz çünkü özellikle rakibin B beş sürüşüne izin veremez Nihal Sarin. B beş sürerse eğer Ediz burada yavaş yavaş hatlar açılmaya başlanıyor ve kaleler daha fazla iş yapmaya başlıyor. Şimdi ise beyaz fil gerçekten tahtada e, rakipsiz gibi görünmekte. Özellikle fil B beşe yerleşip C dörde doğru saldıracak. E altıya zaten saldırıları var ve beyazlar gerçekten hafif bir üstünlük veya en kötü durumda eşitliklerle devam edebilirmiş bu oyuna. Zaten Nihal Sarin'in de planı buydu ama Nihal Sarin burada vezir kırışmayı yediremiyor. Vezir kırışmak istemiyor çünkü hücum planları azalacak ve kalite geride olduğu için de vezirini C ikiye dönmüş ama daha önce bahsetmiştim. Vezir çarpı C dört almadığı zaman işte B beş hamlesi burada yavaş yavaş Ediz'in kalelerinin daha kuvvetlenmesi anlamına geliyor. A dörde doğru saldırı var. A çarpı B beş, vezir çarpı B beş, E altıya saldırıyorsun ama karşılığında B ikiyi vermeye razı mısın? A piyonu burada çok kuvvetli bir piyon olacak. Belki de vezire doğru hızlıca koşacak. Kale E iki ile B iki savunuldu. A dört hamlesi gelince de fil H üç E altıya başka bir taşla saldırısı var şimdi. Kale B altı, E altıyı tutuyormuş gibi görünse de aslında E altıyı tutmuyor bu hamle. Asıl amaç eğer fil çarpı E altı alınırsa mesela şah G yedi oynayacağız ama bir sonraki hamle kale B sekiz oynanacak ve B ikiye inanılmaz bir baskı var. Orada artık vezir C dört ile B ikilere tekrar baskı olabilir ya da dümdüz C iki, B ikideki piyonu alıp A piyonunu hızlıca vezire doğru koşma planları olabilir burada Ediz'in. Bu yüzden E altıyı almıyor burada Nihal Sarin ve şah G iki oynamaya karar veriyor. Şimdi vezir A altı, vezir A altı ile beraber E altı desteklenmiş durumda. Fil E üç olur da bir durum olursa filin C bire dönmesi ve bu kareleri desteklemesini isteyecek Nihal Sarin. Şah sekizden sonra fil G dört.
Aslında Nihal Sarin şah kanadından bir şeyler yapmak istiyor. Çünkü oyun vezir kanadına döndüğünde, oradan hatlar açıldığında, Ediz'in iki kalesi iş yapmaya başladığında oyunu kaybedeceğinin farkında ki zaten Ediz şu anda kale D B sekiz hamlesini oynadı. B ikiye doğru saldırıları var. C bir fil C bir hamlesiyle beraber tutuldu. Şimdi kale C sekiz ver fil çarpı D dördü vezir D iki ile beraber D dört desteklendi ve açmazdan kendisini kurtardı. Kale C C altı hamlesi geliyor. A B C hatlarına ağır aletlerini dizmiş durumda şimdi Ediz Gürel ve H dört. Nihal Sarin artık şah kanadından bir şeyler yapmak durumunda. Vezir ve filin oluşturduğu bir batarya var H altıya doğru bakan. Fil bir şekilde beyaz karelerden işleyebilmesi için E altının ya da G altının ortadan kalkması lazım. Henüz onlar kalkamadı ve A üç hamlesi geliyor. Ediz'in artık harcayacak vakti yok. Ediz diyor ki ben vezir kanadında evet B ikilere saldırmıştım. Orayı yarmaya çalışmıştım ama ben artık direkt hat açılmasını istiyorum. Piyon değişirsek değişelim diyor. B çarpı A üç ve kale B üç hamlesiyle beraber şimdi C üçe doğru yoğun bir saldırı var. O C üç saldırısı kale E üç ile beraber savunuldu ama şimdiki hamle vezir A beş de geliyor. Tekrar C üç isteniyor ve fil B iki oynamaya karar vermemiş burada. Demiş ki ben vezir F iki oynuyorum. Nihal Sarin diyor ki C üçü alabilirsin. Bu nasıl bir karar? Ediz burada hesaplıyor. Bu arada Nihal Sarin'in süresini görüyorsunuz. on dört saniye. Bu şu demek, dört saniye kala oynadı ve on saniyelik eklemeyle beraber on dört saniyeye çıktı demek. Birazdan daha fazla kullanacağım çünkü. O yüzden açıklamak istedim. Kale B çarpı C üç. E biz yani o piyon düşerse eğer yapı tamamen dağılmayacak mı? İşte Nihal Sarin'in planı fil D iki ile beraber şiş atmak ama şişine şiş diyor burada Ediz ve fil çarpı D dört alıyor. Fil bir taraftan bu fil şiş atmış durumda, diğer taraftan bu fil şiş atmış durumda ve ortalık oldukça karışık. Eğer fil çarpı C üç alınırsa kale çarpı C üç ile devam edilebiliyor ve gördüğünüz gibi E üçteki kale buradaki açmazdan büyük bir baskı altında kalıyor. Gerçekten hesaplaması çok zor bir yermiş ve zaten süreleri görüyorsunuz. Burada bir saniye kala oynamış zaten Nihal Sarin ve on bir saniye çıkmış süresi ve ne yapacak? Nihal Sarin burada şah H üç oynuyor ama gerçekten satranç çok zor bir oyun ve biraz bakıldığında yani oyuncu muhtemelen hesaplamaya çalıştı bir şeyler ama on saniye yani yeterli bir süre değil bunun için ve hesaplamak da mümkün değil. Çünkü şöyle bir durum varmış. Fil çarpı C üç, kale çarpı C üçten sonra vezir B iki oynayabiliyormuş Nihal Sarin ve işte fil E üç, vezir B sekize girecek ve aslında burada bir şekilde hani yine siyahlar üstünmüş ama baktığımız zaman tahtaya beyazlar bir sürü şah çekebiliyor. Arkadaki bütün piyonları topladığı yapılar falan var. Hesaplamak çok çok zor hele bu sürede. Bu yüzden şah H üç oynuyor burada Nihal Sarin ama şah H üçten sonra fil, e, özür dilerim fil çarpı E üç de alabilirdi ama vezir A yedi ile beraber şimdi Ediz diyor ki ben bu şişten çıktım. Kendi şişime omuz veriyorum. Kendi şişimi destekliyorum diyor. Kale çarpı C üç almış Nihal Sarin. Evet bir kale aldı ama vezir boşta. Fil çarpı F iki alıyor Ediz. Zaten kazanan tek hamlesi. Kale C altı ile beraber iki kaleye vezir değişildi. Normal şartlarda iki kalenin Daha iyi olduğu yapılar da var. Fakat zaten Ediz kalite üstün olduğu için şu anda tahtada kale file vezir bir durum oluştu. Ve şimdi vezir B yedi ile ver C altıdaki kaleyi diyor burada Ediz Gürel. Sıkıntılardan bir tanesi şu: beyaz şahın zayıflığı aslında ve beyaz şah gerçekten problemli bir yapıda. Onu söyleyeyim. Nereden anlıyoruz? Şuradan anlıyoruz. Mesela e, kale çarpı E altıya bu adam oyunun ortasından beri bu E altıyı alamadı. Şimdi alsın, kale isteniyor. Bedavadan piyon. Eğer böyle bir hamle yaparsa D dört sürüşü var. Vezir H birden mat isteği gerçekten çok kuvvetli ve engellenmesi de bir o kadar zor. Engelleseniz de bir yerlerde taş kaybediyorsunuz, illa onu söyleyeyim. Bu yüzden vezir B yediden sonra kale C üç dönüyor. Biraz konumunu sağlamlaştırıp en azından berabereye tutunmak isteyecek Nihal Sarin ama bu sürelerde yine kolay mı değil. Fil D dört hamlesi, ver C üçteki kaleyi ve fil E altı. Burada Nihal Sarin son numarasını yapıyor ve diyor ki kaleyi istersen alabilirsin. Eğer Ediz bu kaleyi alırsa fil çarpı C üçten sonra evet çift fil mat ediyor burada Ediz'i. Fakat yani D dört var, fil çarpı D dört mat ediyor burada Ediz'i ama tabii ki Ediz bu kadar buraya kadar getirdiği oyunda gidip de o kaleyi almayacak. Vezir B bir hamlesini oynuyor. Vezir B bir hamlesinden sonra da şunu söyleyeyim, özellikle vezirin H bire girişleri var artık. Ortalık iyice karışıyor ve şunu yapması lazım. Ne yapması lazım? Vezir H bire girmesine izin veremeyiz. Kale C bir oynaması lazım ama kale C birden sonra da siyahların burada vezir D üç hamlesi var. Şimdi bir taraftan buraya baktı, bir taraftan buraya baktı, bir taraftan buraya baktı. Bir sonraki hamle fil F iki gelecek. Şimdi bu fili kaçman lazım senin. Fili E bire kaçıp burayı savunmaya çalışırsan da açık, yani fil E bir mesela oynadığın zaman bu kez vezir F birden girdiği için hemen mat olduğunu göreceğiz. Çünkü şah H iki gelecek. Bir daha şah çekiyorum. Kaçmak zorundasın. Ve gördüğünüz gibi böyle matlar olabiliyor. Bu yüzden ya G üçten ya işte vezir F birden başlayan hücumlarla beraber mat planlarına uğrayabilir. Ne yapıyor Nihal Sarin? Nihal Sarin muhtemelen bunları birçok defa düşünüyor ve oynadığı hamle H beş. H beşten sonra yine bir saniye kala oynuyor ama çok kötü bir hamle. Ediz'in artık tahtada iki hamlede matı var. Videoyu durdurup bu iki hamlede matı bulmayı deneyebilirsiniz ve yorumlar kısmına bu matı yazabilirsiniz. Ediz neredeyse hiç düşünmüyor ve vezir H bir hamlesini oynuyor. Vezir H birden sonra Nihal Sarin mücadeleyi terk etti. Çünkü ne yapabilir? Çünkü yapabileceği tek hamle burada şahını G dört karesine kaçmak ve vezir H beş hamlesiyle birlikte burada Ediz Gürel'in rakibini mat ettiğini görecektik. Ediz'den açıkçası güzel bir oyun. Rakibi bir kalite feda etti ve Ediz açıkçası dirençli bir karşı plan buldu ve rakibinin o B beş sürüşüne izin vermesinden sonra gerçekten harika bir oyun ortaya koyduğunu söyleyebilirim Ediz Gürel'in ve çok kuvvetli bir oyuncu Nihal Sarin. Zaten reytingleri görüyorsunuz. Bu Ediz'in rapid ratingi yanlış yazılmış bu arada. Onu söyleyeyim. iki bin dört yüz otuzlarda bir e, rapid ratingi var Ediz'in ama bu tempoda turnuva az yapıldığı için açıkçası, ama Nihal Sarin uzun süredir oynadığı için Genç olsa da uzun süredir oynadığı için onun Rapid ratinginin daha yüksek olduğunu görüyorsunuz. Ben bugün sizlerle bu oyunu paylaşmak istedim. Önümüzdeki günlerde bu turnuvadan daha fazla oyunu sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, diğer videolardan haberdar olmak isterseniz de Chess yirmi dört Türkçe kanalına abone olmayı unutmayın.